Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Salı sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Bakalım sonuçlar nasıl, hız kesmeden başlayacak olursak. Mehmet Fetihler Sultanı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi son haftalardaki artışına, Bahar dizisinin de verdiği arayla artış eklemiş. Dün yeni bölümü ile ekrana gelen tek dizi olma avantajını iyi değerlendirmiş, bakalım diğer hafta nasıl oranlar gelecek. Survivor All Star reytingleri görüldüğü gibi, Total grubunda ikinci sırada yer alırken, diğer gruplarda üçüncü sırada yer alıyor. Program açısından klasik oranların gelmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Beşiktaş Ankaragücü maçı oranları görüldüğü gibi, maç tüm gruplarda zirvede yer almış. Bir önceki maça göre daha iyi oranlar geldiğini söyleyebiliriz. Bahar dizisi tekrar reytingleri de görüldüğü gibi, dizi yeni bölümüyle ekrana gelmemişti ama yine de iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Esaret dizisi reytingleri görüldüğü gibi, Total grubunda 1.26 reytingle 27. sırada yer alıyor. Dizi haftayı 1.40'la açmıştı, bugün maç biraz etkilemiş görünüyor, bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Kan Çiçekleri dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı Total grubunda 0.55 bandında açan dizi, Total grubunda 0.50 reytingle 76. sırada yer alıyor. Dizi şu anda 0.50 bandında oranlarla ilerliyor, bakalım dizi haftayı nasıl devam ettirecek. Rüzgarlı Tepe dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı Total grubunda 1.05 bandında açan dizi, bugün 1.21 seviyesinde görünüyor. Dizi açısından iyi bir hafta başlangıcı, bakalım haftanın devamı nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.